Kahveniz Aziz Bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kartal sen beni yargılayamazsın. Ne oldu? Azize her şeyi anlatmak istedi. Neden anlatmadın?
Osman. Osman'a zarar gelmesini istemezsin değil mi? Hı?
Bu ikisi ne konuşuyor böyle?
Kim?
Kartal'la Selin.
Ha. Doktordan sonra görmemişti, durumunu soruyordur.
Çocuğunla birlikte çok tehlikeli oyunlara kalkışıyorsun. Seni gerçekten anlayamıyorum Selin.
Sakın anneliğime dil uzatayım deme.
Öyle bir niyetim yok. Haddime değil. Değil mi? Sadece senin gözünü açmak istiyorum. Ayrıca bu Osman meselesi kapanmadı, bunu bil.
Ee? Böyle hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz bakayım?
Sağ olsun Kartal Bey tavsiyeler veriyordu.
Bu halde dolaşmaması lazım.
E doğru söylüyor. Hadi içeri geçelim, biraz uzan, istirahat et ha.
Tabii.
Ağrıyor mu çok?
Hı hı, biraz.
Doktor bey, yarım saate geliyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Haydi hayırlı işler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aziz Bey'in konağı burası mı?
Burası. Kime baktın?
Selin Hanım'ın kardeşiyim ben.
Kız Osman'ın kızı, Kartal Mustafa'nın oğlu. Ya ortaya çıkarsa Mustafa'yı Osman'a öldürttün?
Çıkmaz, ben her şeyi hallettim.
Yoksa ortaya çıksın diye mi getirdin?
Hayır.
Aziz abi. Aziz abi.
Hayırdır Nevzat?
Senin hanımın memleketten kardeşi gelmiş, Sadık.
İyi, hoş gelmiş. Çalışma odasına alın, geliyorum.
Abi, emrin nedir? Selin Hanım'a haber verelim mi?
Yok yok, ben veririm, sağ ol.
Peki oldu.